Antara bu kadar acımasız bir ölümü hak ediyor muydu sence? Nasıl hatam olmadığını söyleyebilirsin Akşat? Anlamıyorum gerçekten. Oku ben fırlattım, öyle değil mi? Yani onu ben öldürdüm.
Antara önünde sonunda ölecekti Guddan. Bu senin hatan değil. Tanrı bile kötülük işleyenleri kurtaramaz. Bu kuraldır. Antara'nın ölümü bir kazaydı. Hepsi bu. Bunun sorumlusu sen değilsin. Lütfen kendini suçlamayı bırak.
Çok değiştin Akşat. Yalan mı söylüyorsun yoksa doğruyu mu söylüyorsun anlayamıyorum artık. Kısa bir süre önce benden nefret etmiyor muydun sen? Bana çok kızmıştın hatta. Ve beni boşamak istiyordun Akşat. Yani şimdi herkesin önünde beni destekliyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun anlayamıyorum. Önce beni vurdun ve ölüme terk ettin. Bugünse beni kurtardın. Bir anda niye bu kadar endişe ediyorsun? Ne istiyorsun benden Akşat? Bundan kaçmak gerçeği değiştirmeyecek. Neden beni vurduğunu söyleyeceksin. Antara öldü Akşat. Artık gerçekleri söyleme zamanı. Söyleyeceksin her şeyi bana. Konuşsana. Söyler misin artık? Niye böyle bir şey yaptığını anlat artık bana hadi. Susman sinirimi tepeme çıkarıyor. Neden bana gerçekleri anlatmıyorsun anlamıyorum. Bana gerçekleri söyle. Hemen gerçekleri söyleyeceksin.
Daha ne kadar söyleyeceksin? Sen aklını mı kaçırdın?
Evet, aklımı kaçırdım. Bu çok açık değil mi zaten? Bütün süre boyunca bana yalan söylüyordun ve yalanlarına inanmamı bekliyordun ama artık yeter. İnanmak istemiyorum sana. Bıktım, usandım. Niye beni vurduğunu söyle artık. Ve sonra niçin beni kurtardın? Beni ölüme terk etmeliydin. Oracıkta ölmem gerekiyordu Akşat ama niye yaptın?
Sorularına verecek hiçbir cevabım yok. Verecek cevabım yok Guddan.
Evet var Akşat. Ama gerçeği söylemeye cesaret edemiyorsun. Beni neden vurduğunu ya da niçin kurtardığını bana söyleyemiyorsun. Senden uzaklaşamam Akşat ama beni kapı dışarı ettin. Şimdi ne yapacağım? Söylesene.
Olanları anlatamam Guddan. Küçük kardeşinin kendini hayatını mahvetmeye adadığını anlatamam Guddan. Sinirini alttan alacağım. Ama sana gerçekleri söyleyip de duygularını incitemem çünkü bu acının üstesinden gelemezsin. Bunu narin yüreğin kaldıramaz. Ne istiyorsan onu düşün Guddan. Ama seni sırf insanlık namına kurtardım, sevdiğimden değil. Bu kadar kolay bir şeyi anlayamıyorsan bu benim sorunum değil. Bu senin sorunun. Tanrı aşkına bana sürekli aynı soruyu sormayı bırak, yalvarıyorum. Beni artık sinirlendirme.
Anladığım tek bir şey var Akşat. Benden saklıyor olduğun gerçeğin Antara'yla hiçbir bağlantısı yok. Hala bana bir şey söylemedin. Neden benden gerçeği saklıyorsun? Kim seni zorluyor buna?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.